Herkese merhabalar. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım başarılı aktörümüz Akın Akınözü'nden gelecek. Hercai dizisiyle ünlenen, Tuzak dizisiyle oyunculuğa devam eden Akın Akınözü hayranları tarafından hep izlenmeye devam ediyor. Sosyal medyada gündem olmayı başaran Akın Akınözü'nden muhteşem görüntüleri, en son kareleri buyurup kanalımda sizler de izleyebilirsiniz. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.